Kaşık Kaşık'tan herkese selamlar. Yapımı pratik ve içi yumuşacık hamur kızartması tarifimle geldim. Bir kaba 2 su bardağı yoğurt ilave edelim. Üzerine 2 paket kabartma tozu. Baloncuk olana kadar biraz kabarmasını bekleyelim. Üzerine 1 çay kaşığı kadar tuz, 2 su bardağı unu da ilave edelim arkadaşlar. Burada kullandığınız miktar birebir olması lazım. Kaşık yardımıyla yoğuralım. 3 dakika dinlendirdiğimiz hamurumuzu tezgahta yoğuralım. 3 eşit parçaya bölüp 3 tane uzun bezeler elde edelim. Hazırladığımız 3 tane büyük bezeden küçük parçalar elde edelim ve o parçaları da küçük dilimler halinde keselim ve ortadan da kolay kızarması için ufak bir kesik atalım. Aynı işlemi diğer hamurlarımızı da uygulayalım arkadaşlar. Kızgın yağ hazırlamış olduğumuz hamurlarımızı atalım. Altın sarısı rengini aldığında hamurlarımız pişmiştir. Afiyet olsun. Destek olmak için videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.